Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Nazım Hikmet'in 1975 basımı Mapusluk Zor Zanaat adlı kitabından Karıma Mektup eserini seslendireceğim. Bir tanem, son mektubunda başım sızlıyor, yüreğim sersem diyorsun. Seni asarlarsa, seni kaybedersem diyorsun yaşayamam. Yaşarsın karıcığım, kara bir duman gibi dağılır hatıram rüzgarda. Yaşarsın kalbimin kızıl saçlı bacısı. En fazla bir yıl sürer 20. asırlarda ölüm acısı. Ölüm, bir ipte sallanan bir ölü. Bu ölüme bir türlü razı olmuyor gönlüm fakat emin ol ki sevgili, zavallı bir çingenenin kıllı siyah örümceğe benzeyen eli geçirecekse ipi boğazıma, mavi gözlerimle korkuyu görmek için boşuna bakacaklar Nâzım'a. Ben alacakaranlığında son sabahımı, dostlarımı ve seni hatırlayacağım. Ve emin ol ki sevgili, yalnız yarım kalan bir şarkının acısını toprağa götüreceğim. Karım benim, gözleri baldan tatlı arım benim. Ne diye yazdım sana istendiğini idamımın? Daha dava ilk adımında ve bir şalgam gibi koparmıyorlar kellesini adamın. Bunları boş ver, bunlar uzak bir ihtimal. Bana bir fanila bir don al. Tuttu yine bacağımın siyatik ağrısı. Ve daima iyi şeyler düşünmeli bir mahpusun karısı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.